Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayırlı geceleriniz, huzurlu geceleriniz olsun. Güzel bir geceden hepinize sevgiler, selamlar olsun. Can dostlarım, bu aralar kahveye taktık, kahve yorumuna sürekli e, ilgi gösterdiğinizi görüyorum. Bununla beraber yorumlarda hangi bakımı istiyorsanız, e, çoğunluk ne isterse çay, kahve, su, el, e, kağıt kahve, baklavalı tümünü çekebiliriz. Her daim olduğu gibi niyetiniz niyetimdir, dileğiniz dileğimdir. Özellikle e, özel bakımlarda, özellikle bireysel danışmanlıklarda yaptığımız kampanyaya, e, büyük bir kampanyadır. Gösterdiğiniz ilgiye de çok teşekkür ederim. Devam ediyoruz kampanyalı çalışmalarımız, kampanyalı bakımlarımız hızla devam etmekte. Can dostlarım, belki de bu yıl, hatta gelecek yıl yapılmayacak büyük bir kampanya. Bir daha yakalayamazsınız. Bilginiz olsun, kaçırmayın. Şu tarihe bu tarihe diyemem. Mümkün olduğunca devam ettirmeye gayret gösteriyorum. Özel danışmanlıklardan sıfır beş yüz otuz sekiz üç yüz on iki on sekiz yetmiş yedi numaralı telefondan bizlere ulaşabilirsiniz. Özellikle çalışmalarda enerji yükseltme, yıldız yükseltme, nazar çıkartma, geri döndürme, büyü, sihir, muska, efsun var mı? Bu çalışmalar ücretleri pahalıdır. Mümkün olduğunca kampanyalara dikkat edelim. Bakın tekrar söylüyorum, bu kampanyayı bir daha bulamazsınız. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Tüm bakımlarımda, tüm çalışmalarımdaki kampanya için sıfır beş yüz otuz sekiz üç yüz on iki on sekiz yetmiş yedi WhatsApp numarasından bizlere ulaşabilirsiniz. Sizler için harf seçmek istiyorum. İlk harfim Yozgat'ın Y'si diyorum. İkinci harfim Edirne'nin E'si diyorum. Üçüncü harfim için karıştırdığımda Zonguldak'ın Z'si. Giresun yumuşak G. Can dostum iyice karıştırın diyorsunuz. İnanın karıştırıyorum. Manisa'nın M'si.
U ya da Ü harfi. Belki sesleri duyuyorsunuz. Gerçekten çok karıştırıyorum can dostlarım. Belki sesleri geliyordur. Hemen seçmiyorum. İyice sizler için karıştırıyorum. Duyuyor musunuz bilmiyorum. Paris'in P'si. Sanırım son harfimiz I ya da İ ya da J. Şimdi harflerimizi bir hatırlayalım. Yozgat, Edirne, Zonguldak, Paris, Giresun yumuşak G, Manisa, U ya da Ü, I, I, J. Aldım kabul ettim dediğin tüm güzellikler senin olsun. Hadi bakalım geceye özel güzel bir bakım olsun. Uzun süredir e, hatırlatmıyorum sanırım. Canlı yayınları kaçırmayalım. Canlı yayınlarda enerjileri gönderelim. Bakın sonradan dinleyebiliyorsunuz. Zamansız zamana niyetli ama ısrarla bir kere de olsa günde canlı yayınlara katılım gösterelim. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Hadi bakalım geceye özel, geceye güzel gümbür gümbür bir bakım olsun. Öncelikle e, çok net dört tarihi çıkmış. Dörtlü bir rakam var. Dört sayısı var. Dört vadeye kadar e, geçmişte bıraktığın ne varsa, e, dargınlık dediysen, küslük dediysen, geçmişte bıraktığın o neyse geriyi elde edeceksin. O geçmişte bıraktığın, ümidini kestiğin aşksa aşk. Geçmişte bıraktığın, verdiğin, alamadığın bir paraysa ona. Yani elde edeceksin, yani kavuşacaksın. Özellikle geçmişte kalan dargınlık, küslük, arandaki buzlar eriyecek. İlerleyen günlerde bu konudaki niyetin varsa niyetine kavuşacaksın. Çünkü fincanında özellikle güneş belirmiş. Güneş belirmiş, önümüzdeki günlerde e, şansının açık olacağını, bunu değerlendirirsen senin için çok da iyi olacağını söylüyor. Adında veya soyadında Niğde'nin N'si harfi bulunan bir kadın. Burada çıkmış mı? Hayır. Niğde'nin N'si. Böyle bir kadın. İşte bu kadından alacağın önemli bir haber var.
Ve e, özellikle alacağın haber ikili ilişkilerle ilgili. İkili ilişkilerle ilgili yaşadığın sıkıntıların biteceğini, yani yeni bir başlangıca adım atacağını hissediyorum. Ve bu başlangıç senin için önemli olacak. Bu başlangıç seni manevi açıdan çok yüceltecek. İki hafta gibi bir süre verebilirim. İki hafta gibi bir sürede seni rahatsız eden bu ayrılıksa bu konuda sıkıntıların bitecek, mutluluğa bulacağını ve bu kişiyle arandaki sıkıntıların biteceğini söyleyebilirim. Hayatına dahil olacak bir kişiyle ilgili güzel gelişmelerim var. Sonrasında mutluluğum var. Niyetinde bir ev, niyetinde bir araba varsa, satın almak istediğin bir ev, araba varsa, eksik olan, eksik kalan bir paran yüzünden alamıyorsan ya da beklediğin paran gelmediyse, bu konuda alacağın destek var. İşte niyetin ev almak, araba almak, ev sahibi olmak, araba sahibi olmaksa buna kavuşacaksın. İsteğin olacak. Hayatına giren ve maalesef ki kötü niyetli insanlar var. Zaten bu insanlar ee, geçmişte kalmış diyebilirim. Yani kötü niyetli insanları hayatından aslında çıkarmışsın. Şu ana baktığımda çevrende, hayatındaki insanların oldukça iyi olduğunu, yani iyi niyetli olduğunu söyleyebilirim. Onun için bu konuda yani e, kötü niyetli, olumsuz insanlardan kurtulduğunu, bu konuda talihin döndüğünü söyleyebilirim. Bundan sonraki dönemde de e, önüne inşallah iyi niyetli insanlar çıkacak. Art niyetli insanlardan uzak durmaya gayret göster. Maddi manevi isteklerin var, elde edeceksin. Zihninde, aklında karışıklıklar, var olan sıkıntılardan arınacaksın. Karşına çıkacak iyi olanakları da inşallah fırsana, fırsata dönüştüreceksin. Bak sanki bir önünde dere var. Dere çıkmış ve bu derede ufak ufak ama birden fazla minik minik balıklarım var. Bu da e, ufak ufak ama birden fazla kısmetlerin eline geçecek paraların olacağına işaret ediyor.
Fakat bu gelen paraların geldiği gibi gittiği ama olumlu yönde gittiği, yani bu paralar borç ödeme, e, vermen gereken yerler, alman gereken şeylerle, yani kafanı kurcalayan, yani seni üzen sıkıntılı durumlarla alakalı e, geçerli olduğunu, iyi yönde harcadığını görüyorum. Yani e, üzerindeki yükler kalkacak, yükleri atacaksın ve özellikle senin için iyi olacak. Akraba ya da kan bağın olan bir kişi, bu bir bayan. Manisa'nın M'si, Niğde'nin N'si, İzmir'in İ'si olan bu harflerden bir veya birkaçı olan bir bayan. Bu kadının bebekle ilgili, çocukla ilgili bir sorunu varsa, yani e, bebeği de olmuyor olabilir, bebek bekliyor da olabilir ama e, çocuğunla ilgili bir hasta olayı da, yani yeni bir haber değil, çocuğu hastaysa, hasta bir çocuğu varsa sevindirici bir haber gündeme gelecek. Yani hem sevineceksin hem o kişi sevinecek. Bu yakının, kan bağın olan kişinin sevincine ortak olacaksın. Peki abla, benim ismimde M, N, İ harflerinden biri veya hepsi var diyorsan, ben bebek istiyorum, benim için geçerli mi diyorsan, evet. Benim hasta çocuğum var, onun için niyetim geçerli mi diyorsan, evet. Tek yapman gerekense aldım, kabul ettim deme. Ve gerçekten bu olay sana da ailene de gittiği her yere, haberin gittiği her yere de olumlu olacak. Korkuların var, kurtulmalısın. Tek bir adımda düşünmeden sunulan vaatlere yaklaşmalı, bir adımda da kararlarını gözden geçirmelisin. Yani bu dönemde takdir bekleme, bu dönemde teşekkür bekleme, bu dönemde kendini ispatlamaya çalışmalısın. Ama ben senin e, kendini ispatladığını ve başarılı bir döneme geçiş yaptığını da netlikle söyleyebilirim.
Çok fazla bağlısın. Kurtulamadığın alışkanlıkların ya da bağlı kaldığın insanlar var. Ee, özellikle sevdiğin her şeye çok bağlandığını görüyorum. Tabii ki sonuçta da üzülen sensin. Yani bu durumla ilgili yıldızında büyük büyük etkilenmeler görüyorum. Zaten hassas bir yapım var. Burcunla ilgili hassas olduğunu da görüyorum. Tabii ki bu şekilde de etkilenmeler çok olunca büyük sıkıntılar yaşıyorsun. Şimdi özellikle iş konusunda dikkat etmen gerektiğini, dikkat etmezsen, bu şekilde davranmaya devam edersen zarar görebileceğini ama aksinde, aksine dikkat edersen her şeyin olumlu olacağını söyleyebilirim. Kaygın ve tasan varsa ve bu kaygıların, tasanların evlatların konusundaysa, e, anneysen, babaysan, kaygıların varsa, gelecekle ilgili baktığımda evlatlarınla hayırlı, sağlıklı bir dönem gör- görüyorum. Özellikle kız çocuklarından şansın, yüzün çok güleceğini, kız çocuklarının hayırlı bir dönemi olacağını, hayırlı bir geleceği olacağını söyleyebilirim. Sıkışıp kaldığın bir konu var. Sıkışıp kaldığın konuda hayırlı bir kapın açılacak. Ben rahat ve ferah bir dönem görüyorum. Ama bu sıkışıp kaldığın konuda yeni yıla kadar, hatta yeni yılın birinci, ikinci ayında da bir e, zorlama yaşayabilirsin. Ama ondan sonra inşallah bu sorunun tamamen açılmış olacak. Sustuğun bir dönemden geçiyorsun. Suskunluğun yansımış ama dikkatli olmalı ve bazı şeyleri açık açık konuşman gerektiğini söylüyor benim bakımım. Yani karşındaki insana ne gerekiyorsa söylemelisin. Hatalı olduğunu görüyorsan hatasını hatırlatmalısın. Özellikle e, burada sustuğun noktada hayatındaki kişi çok olumsuz etkilenebilir. İşini kaybedebilir, eşini kaybedebilir, parasını kaybedebilir, sağlığını kaybedebilir.
Özellikle dikkat etmelisin. Yani susma. Dikkat edeceğin konu, açık açık konuşmalısın. O neyse söylemelisin. Beklediğin biri mi var? Şehir dışı, ülke dışı, uzun bir yoldan mı? Ya da gelmesini bekleyemediğin, yani imkansız, beklesen de gelmeyen biri mi var? Yani senden ya uzak yolda ya da senden uzak duran biri gibi çıkmış. Bu kişinin sana bir haberi gelebilir ama arafta bir haber gelip gelmeme, iyi olup kötü olmama konusunda hiçbir detay vermemiş. Yani bu kişinin haberini duyabilirsin. Ne zaman ihtiyacın olursa meleklerin yanında tertemiz kalbin, saf kalbinle her zaman, yani ihtiyacın olduğunda yanında olacaklar. Sen sakın dua etmeyi unutma. İnan ki sesini duyacaklar. As, asla acaba diye düşünme. Çünkü yüreğinin sesini net duyduklarını ben söyleyebilirim. Yani dualarının kabul olacağını, iyilik meleklerinin, yani koruyucu meleklerin her daim yanında olduğunu bilmelisin. Sanki bir ip var böyle, bu ip düğümlenmiş. Bak sen de şöyle üste baktığında görebilirsin. Bu ip düğümlenmiş. Yani e, şunu söyleyebilirim ki e, içindeki güzel enerjiyi dışarı yansıtamadığın için yüreğin düğümlenmiş. Oysa ki e, çok ferah olabilirsin. Yani için neyse dışın o olmalı. O zaman güzelliği yakalayabilirsin. Dışarıya yansıtmadığın, içeride çok çok üzüldüğün durumlar var. Sana de sana tavsiyem değerini bil. Sana tavsiyem kendi değerini asla unutma. Ve sana değer veren kişilerle beraber ol. Çünkü sen artık her şeyi hak eden birisin. Artık derken aslında önceden de hak ediyorsun ama görmediğin şeyler var. Artık her şeyin en iyisini hak ettiğini kendine kabullen. Bak can dostum, sen değerini bildikçe, Karşındakiler değerini daha rahat bilecek. Sen kendine önem verdikçe karşındakiler önem verecek. Özellikle e, bu konuda şanslı bir döneme geçtiğini, şanslı tarihler seni beklediğini söyleyebilirim. Belki de niyetin iştir, işe girmek, iyi bir iş sahibi olmak. Ee, eğer bir işle ilgili beklentin varsa, e, yani beklentin müracaat ettim de haber gelmedi diyorsan, çok yakında çalışmaya başlayabilirsin. Ama iş başvurusu yaptıysan ve bu işin sana güzel paralar kazandıracağını görmekteyim. Yani e, müracaatında iş konusunda net olarak şansın açık olacak. Sen kendine şu anda bu konuda inanmıyor gözüküyorsun. Geri planda kalmışsın. E, bence bakış açını değiştir ama değiştirsen de değiştirmesen de gelecekte güzel bir işin olacak. Akıllı, zeki, yetenekli birisin. Özellikle sorumluluk aldığın iş yerinde yerine rahatlıkla getireceksin. Tembel değilsin ve gerçekten değer veriyorsun verilen iş konusuna. Ama başarabileceğini de net olarak bilmelisin. Özellikle bu ayın yirmisine dikkat et. İşte yirmisi ve yirmisinden sonraki gelen dönemde, o çevre, o dönemde e, sana uyacak güzel bir iş fırsatı geliyor. E, tabii bu iş fırsatını kabul edersin, etmezsin sana kalmış. Ama kendine inanırsan iş senin. Buradan ben görüyorum. Şunu da eklemek istiyorum. Özellikle mutsuzluğun işsizlikten yanaysa bu şans güzel bir şans. Mutsuzluğun işsizlikten yanaysa fırsat. Neler yapabileceğini şu an net farkında değilsin ama işe başladığın zaman sen de kendinin farkına varacaksın. Maddi açıdan iyi haberlerim var. Hatta bu iş haricinde bir aile dostu, bir aile yakını size, ailenize, yani sana değil size maddi olarak destek çıkabilir.
Yani biraz aslında maddiyatta sıkıştığın net açıkta e, yeni bir iş bulman, bu işten paralar kazanman, maddi gelecek destek bu problemlerine yardımcı olacak. Belki e, şu an çok yorucu bir dönemden geçiyorsun ama şanslı bir döneme geçtiğini de söyleyebilirim. İyi niyetli bir insan var. E, adında soyadında Lüleburgaz'ın L'si, Ordu'nun O'su. Ve bu kişinin de sana de dostluğunu, desteğini fark edeceksin. Nazara dikkat et. Nazara açık olduğun bir dönemden de geçiyorsun. Özellikle üzerindeki, e, senin üzerinde olan kötü enerjileri atmaya, karşındaki insanların kötü enerjilerini çekmemeye dikkat et. Çünkü yorgunlukta belirmiş. Dikkat etmelisin. Var olan gücünü de korumalısın. Ama hayatının önemli döneminde önemli, hatta önemli olduğu kadar büyük değişimler de görmekteyim. Tabii enerjini saçmazsan, tabii nazara dikkat edersen. Dikkatli olmanda fayda var. Bakıma girirken dilek tutmadıysan dileğini tut. Çünkü gerçek olacak. Ama biraz sabır. Özellikle aklına takılan birkaç detay için umutsuzluğa kapılma, kendini üzme. Evet can dostlarım, güzel bir bakım oldu. Benimle aynı düşüncedeysen, aldım kabul ettim dediğin tüm güzellikler seninle olsun. Hayırlı gecelerin, huzurlu gecelerin olsun. Yarın sabah dokuz otuzda yayındayız. Takipte kalınız, hoşça kalınız.